Estağfurullah. Benim için onur efendim. Ee, gerçekten çok mutluyum. Beni aradıklarında dedim ki aday mıyım? <laughs> Ödül vereceksin dediler. <laughs> Ama yine de bir tatlı adaylığımız var galiba. Ama benim e, sizin önce ödülünüzü vereyim. Benim çenem bitmez çünkü. Benim için çok büyük onur.
Bitmesin daha güzel. Çok teşekkür ederim.
Çok az insana nasip olur.
Çok teşekkür ederim.
Bunu başkası yapsaydı çok kıskanırdım.
Ay ne güzel.
İnsanın hayranı olduğu bir dev sanatçıya ödül vermesi bu perdede bir şekilde olsa.
Dev sanatçı, dev, dev sanatçıdan bunu almak çok önemli bir şey.
Estağfurullah, estağfurullah. Biraz küçüldüm ama. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben tabii. Çok teşekkür ederim. Konuşacak o kadar çok şey var ki. Gerek
Nasıl isterseniz.
o kadar çok şey var.
Sonrasında alırsın abi. Ben şunu söyleyeyim.
İyi akşamlar Ata Bey, nasılsınız?
İyi akşamlar. Gayet iyiyim.
elli altıncı SİYAD ödüllerindeyiz bu akşam. Siz de bir ödül verdiniz.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok mutlu oldum. Benim için bir şeref, bir onur Lale Balkıs'a ödül vermek. Çok, çok, çoklu bir yetenek. Yani Türkiye'nin ilk mankeni, tiyatro oyuncusu, sinema oyuncusu, bir sürü plağı var, kırk beşliği var, müzisyen, şair, resim yapıyor. Gerçek bir kadın, çok güçlü bir cumhuriyet kadını. Yani çocukken onun filmleriyle büyüyüp ona ödül vermek, yani hayatta herkese nasip olacak bir şey değil. Ee, şeref duydum, onur duydum.
Siz de aslında bir komedi dalında ödül töreni istediniz bu akşam.
Evet, burada dijitalde yayınlanmış e, film ses seçkisi yapmışlar. E, hoş bir şey bu. Daha önce de yapılmıştı bildiğim kadarıyla. Bizim filmimizde Bursa Bülbülü hani popüler film olarak adlandırılan bir film olmasına rağmen, rağmen e, yani SİYAD'da aday gösterilmiş olması bu konuda bir ön yargıları olmadıklarını da gösteriyor.
Evet.
Daha önce de olmuştu. Eyvah Eyvah'ta en iyi yardımcı kadın oyuncu, en iyi kadın oyuncu. Berlin, Berlin Kaplanı en iyi yardımcı erkek oyuncu gibi ödüller almıştı. Ben henüz alamadım ama benim yazdığım şeylerde <laughs> oyuncular bir şeyler aldı. Bugün de aday olmak kafi bizim için burada.
Peki.
Evet. Boş ver, onlar eskidi o haberler. <laughs> Evet.
Daha önceden hayatınıza yön veren bir ödül oldu mu? Geçmişteki ödüllerinizden.
E, hayatıma yön veren ödül olarak gördüğüm karşılaşmalar oldu. İnsanlar tanıdım.
Peki son olarak yeni bir çalışmalar var mı?
Tamam.
Yeni bir film çalışması geliyor mu?
E, gösteri başladı şimdi. Gösteri hayatımın her yanını iş, işgal etmiş durumda. E, yani gönül verdik bu işlere. Belki bir gün yine başka bir filmde buraya geliriz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.